Canlı İddaa Tahminleri kanallarına herkes hoş geldi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız biz gayet iyiyiz ve mutluyuz. Yaptığımız işin sonucunu alıyoruz. En son e, olan videolarımızı söylüyoruz. En son pazar günü e, şov yaptık. Müthiş tahminler yapıp e, iki tane sevgili adminimle beraber müthiş tahminler yaptık ve yüzde yüz başarı yaptık. Bakın yüzde doksan dokuz nokta dokuz falan değil, yüzde yüzden bahsediyoruz. Ve bunu uygulayan birçok arkadaşlarımız biliyor. Ben yalan söylemiyorum. Eğer söylüyorsam videonun altına yazın, deyin ki yalan söylüyorsun. Artı bu arada videomuzun altına yorum yapan bazı arkadaşlarımız var. Ulaşamıyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum bu güzel yorumlarından dolayı. O bütün video yorumlarınızı okuyoruz e, ve beğenilerinizi de görüyoruz. Bunun için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen lafı uzatmadan iki tane çok değerli bahis adminim var. Bizim ekibimiz oluyor, oluyorlar. Biz üç silahşörüz. Bu yola baş kurduk ve devam edeceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Öncelikle sevgili Muhtar, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin Muhtar?
Hoş buldum Berlin'cim. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen de sesin bomba gibi geliyor. Leo'cum da bizimle beraber. Leo sen de hoş geldin. Bugün ülke maçlarını analiz yaptık arkadaşlar. Yalnız e, analizlere geçmeden önce sizlerden ricam ülke maçlarının ilk maçları olduğu için miktarları e, önceki maçlarımıza göre bir tık daha ufak tutmanız. Çünkü ne olacağı belli olmuyor biliyorsunuz ki ülke maçlarından. E, ona göre miktarlarınızı ayırın. Şimdiden bol şans olsun.
Çok teşekkür ediyorum Muhtarcığım. Ee, sevgili Leo burada. Leo'ya da bir selam verelim. Leo'cum hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk Berlin'cim. Gayet iyiyim, bomba gibiyim. E, Muhtar'cığım teşekkür ederim. Sen de e, hoş geldin. E, bugün gerçekten ülke maçlarında Muhtar'ın da belirttiği gibi e, ülke e, sıralamasından dolayı tercihlerimiz var. Ama dedikleri gibi mutlaka miktarlarımızı bir tık daha aşağı tutarsak e, kendimizi garantiye almış oluruz.
Evet, şu an tam olarak her şey oturmadığı için söylüyorlar. E, adminlerimiz bu bahisleri verirken e, güvenliği de düşünüyorlar. Neler yapabileceğini de söylüyorlar. Bugün totalde dört tane maç vereceğiz. İki tanesini sevgili Leo, iki tanesini sevgili Muhtar verecek. Öncelikle e, sevgili Leo ile başlayalım. Bize e, iki tane maçla ilgili bize bir analiz yapsın. Seni dinliyoruz Leo'cum.
Teşekkür ederim Berlin'cim. E, ben bugün Perşembe günün günkü e, çok büyük bir maç var benim gözümde. Bir rövanş maçı adeta. E, İtalya-İngiltere maçı. E, benim için bu iki takımın e, özelliği çok e, özel bir yerde. İtalya'yı özel olarak, kulüp olarak, e, kulüpler bazında İtalya'yı takip ettiğim için e, İtalya milli takımında e, çok iyi takip ediyorum.
İtalya milli takımı son zamanlarda zaten Dünya Kupası'na gidem-, e, gidemedi. İşte Avrupa Şampiyonası artık onun için son çıkış veya bir vites arttırma çabası olacak. İngiltere son şampiyonada gerçekten gençlerin ne kadar etkili olabileceğini gösterdi. Bir yere kadar gösterdi ama tecrübe galip geldi. İngilizlerin de, e, artık tecrübeli bir, denebilecek bir kadrosu var. Yani, e, bir clash maçı olacak bu maç. E, ben bu maçtan, e, ilk başta ilk yarıda gol olmasını pek beklemiyorum. Çünkü iki takım biraz dengeli başlayacaktır ama ikinci yarıda gol ve goller geleceğini düşünüyorum. Kombineci arkadaşlarım için iki takım da gol atar seçeneğini, e, önereceğim. E, maç boyunca iki buçuk üst seçeneği de bu maçın değerlendirebilir. Ayrıyetten bu maçın bir tık sert geçebileceğini düşündüğüm için de eğer, e, yurt dışından oynayacak, e, bahis severlerimiz arkadaşlarımız varsa onlar için de bu maçın kırmızı kartı için alınmasını önerebilirim.
Yani sert başlayacağız diyorsun, öyle mi? Teşekkür ediyoruz Leo'cum.
Kesinlikle.
Evet, e, şimdi sevgili Muhtar, e, senden de e, ikinci maçımızla ilgili bir yorum alalım.
Teşekkürler Berlin'cim. Ee, Kazakistan Slovenya maçına gidiyoruz arkadaşlar biz. Ee, saat on sekiz sıfır sıfırda başlayacak yirmi üç Mart günü. H, H grubunda oynanacak mücadele. Kazakistan'ın son oynadığı hazırlık maçlarından birkaç tanesini bir on on beş dakika izleme fırsatım olmuştu. Yani Birleşik Arap, Arap Emirlikleri ve Özbekistan karşısında oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Kendileri, e, hiç beğendiğim bir performans sağlayamadılar. Gayet, e, tabiri caizse leş bir oyun sergilediler. Slovenya ise son oyunlarda çok, e, iyi olmasa da <clears throat> çok pardon gol atan ve attığı skorun üstüne yatıp maçı kazanmasını bilen bir takım. Ben ilk maçta Slovenya'nın açıkçası kazanacağını düşünüyorum. Ee, gol açısından bir buçuk üst önereceğim. Fakat oran olmadığı için kombineci arkadaşlar için, e, maç sonu iki tercihini, yani Slovenya kazanır tercihini önereceğim. Canlıdan takip edecek arkadaşlar için ilk yarısında gol çıkması çok çok muhtemel. Maç sonu bir buçuk üstte, e, bir tık daha düşük riskle muhtemel. iki buçuk üste gider mi diye sorarsanız pek gitmeyebilir maç. Hani bir sıfır, iki sıfır Slovenya üstünlüğüyle bitebilir. Onun dışında bir de Slovenya yanlış hatırlamıyorsam, e, tam bir korner takımı. Çünkü son maçlarında çok fazla korner çıkmıştı. on birin üstünde tek başına korner kullandığı maçlar oluyor. E, canlıdan korner tercihleri de açılırsa eğer, e, kornerleri de tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi kombineci arkadaşlar için, e, yüksek oranıyla önerim maç sonu iki Slovenya kazanır tercihi olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Muhtar. E, üçüncü, üçüncü maçımızla ilgili de e, sevgili Leo'dan yorum alacağız. Leo'cum seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Benim üçüncü maçım, yani bizim benim ikinci e, videomuzun üçüncü maçı yirmi dört Mart günü oynanacak. E, yine bir dev e, Clash maçı. E, ben bugün Clash maçlarını seçmeyi tercih ettim. E, Fransa-Hollanda maçı. E, bu maçın Hollanda açısından çok büyük önemi var. Çünkü Hollanda e, bir tık kor-, e, korner ve e, kanat futbolunu benimseyen, kornerlerden gol atma çabasında olan bir takım artık. Bu yüzden de e, Hollanda'nın bu e, çabası son maçlarda gerçekten şey yapıyor. Meyvesini alıyor. Fransa bildiğimiz Fransa. Mbappe varsa sorun yok mantığıyla oynayacaklar. Dünya Kupası'nda çok eksikleri vardı. Pogba, Kante gibi yıldızlar yoktu. Ona rağmen final, finalde de çok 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 şeyler yaptılar. İyi, iyi işler yaptılar ama Mbappe sayesinde bence. Bu maçta hepsi oynayacak diye biliyorum. Ee, Fransa tam kadro, eksik görmedim. Hollanda'da eksik yok. Ben bu maçtan ilk yarısından mutlaka bir gol düş-, e, düşünüyorum. Kombineci arkadaşlarım için bu maç için e, maç genelinde bir buçuk, e, Fransa'nın bir buçuk gol üstünü önereceğim. Fransa'nın takım olarak bir buçuk gol üstünü önereceğim. Hollanda'nın e, cevap verebileceğini düşünüyorum. O yüzden e, karşılıklı gol var seçeneği de olabilir. Bu bağlamda iki buçuk üst seçeneği de gelebilir diye düşünüyorum. Ayrıyeten bu maç içinde e, canlıdan takip edecek arkadaşların kornerlerini mutlaka takip edip on bir, on buçuk korner üstünü e, alabilecek seviyelere kadar çıkacağını düşündüğüm bir maç.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Leo. Ee, son maçımız. Bununla ilgili de sevgili Muhtar'dan yorumlarını alalım. Muhtar'cığım seni dinliyoruz.
E, Moldova Faroe Adaları maçını analiz edeceğiz arkadaşlar şimdi. Son maçımız olarak saat yirmi iki kırk beşte başlayacak. E, yirmi dört Mart günü. E grubu mücadelesi. Şimdi Moldova'nın son maçlarına baktığımız zaman, e, gol yiyen, çok gol yiyen hatta tabiri caizse bir takım. E, gol attığı zamanlar da oluyor aynı şekilde. Faroe Adaları da hani benim sevdiğim açıkçası ve bahis anlamında da gol açısından verdiğim bir takım. Telegram üzerinden de, e, gol atma yeme açısından. En son Çek Cumhuriyeti maçına hazırlık maçlarında beş sıfır yenilmişlerdi. Ondan sonra Kosova'yla bir bir berabere kaldılar deplasmanda. E, maçın açıkçası bana oranları yüksek açılmış geldi. Hani bir buçuk üst oranı bile şu an biz bu videoyu çekerken bir kırk civarında. Siz videoyu gördüğünüzde belki daha düşebilir ama, e, şu anlık bana çok yüksek geldi. Dolayısıyla ben kombineci arkadaşlar için direktmen maç sonu bir buçuk üst tercihini önereceğim gönül rahatlığıyla. Çok çok rahat gelmesini bekliyorum açıkçası bir buçuk üstün. E, daha sonra da maç bir buçuk üste gittikten sonra da maç sonu iki buçuk üstünü takip edebilirler canlıdan. Karşılıklı gol var da aynı şekilde gelebilir. E, ilk yarısında gol de çıkabilir. Onu da takip edebilirler ama dediğim gibi kombineci arkadaşlar için ilk tercihim bir kırk civarı oranıyla şu anda analiz ettiğim tarih itibariyle, e, maç sonu bir buçuk üst olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum iki tane değerli adminime. E, bu arada arkadaşlar dört tane maçı analiz ettik. Bu maçları tek tek söylemeyeceğim. Çünkü bu da e, hileye giriyor. Şöyle hileye giriyor. Herkes videoyu sarıyor. En sonda benim <laughs> anlattığım şeylere giriyorlar. O yüzden hata yapmayalım diye söylüyoruz. Çünkü adminlerimiz e, her şeyi detaylı bir şekilde anlattıkları için siz de kafanızda e, bir oluşum yapıp ona göre yaparsınız. E, bizim tahminlerimiz, bizim düşündüklerimiz bu yönde. Ama siz başka bir şey biliyorsanız siz de bunlara ilaveten e, yapıp ona göre oynayabilirsiniz. E, şimdiden bol şanslar diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. E, Muhtarcığım, sevgili Muhtar, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. E, son eklemek istediğim bir şey var mı Muhtarcığım?
Ben teşekkür ederim Berlin'cim. Ağzına sağlık moderatörlüğün için. Leo'cum senin de emeklerine sağlık. Yine çok güzel analizler yaptık seninle beraber. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi ülke maçları olduğu için ve ilk maçlar olduğu için miktarları bir tık daha düşük tutarak değerlendirelim. Ee, umarım hepsi tüm tercihlerimiz gelir. Bakalım sonuç nasıl sonuçlanacak. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden.
Herkese bol şans. E, sevgili Leo, sana da çok teşekkür ediyorum. İlave etmek istediğin bir şey var mı? E, son cümlelerini alalım.
Muhtar, e, Berlin'cim, e, gerçekten moderatörün için tekrar çok teşekkürler. E, ilave edecek hiçbir şey yok. Muhtar şu an her şeyi söyledi. E, muhtarın bütün söylediklerine her zamanki gibi katılıyorum. E, maçları takip edip canlıdan e, daha yüksek kazanç elde edeceğimizi unutmayalım. Miktarlarımızı ona göre ayarlarız. Herkese bol kazançlı bir hafta sonu, e, Perşembe ve Cuma günü diliyorum.
İnşallah. Ben de sizi tutuyorum arkadaşlar ve sizi destekliyorum. Ee, arkadaşlar sizden videomuzu beğenmenizi ve yorum et-, yorum yapmanızı istiyoruz. Ee, şimdiden herkese bol şanslar. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın.